Murat Bey, Murat Çalık başkanımızı ziyarete geldim. Doğal olarak şu anda yüksek enfeksiyon riski taşıdığı için görme imkanımız olmadı. Çünkü bağışıklık sistemi baskılanmış durumda. Ancak ailesi, annesi, eşi, kız kardeşleri, yakın akrabalarıyla bir müddet sohbet etme imkanı olduk. Öncelikle acil şifalar diliyoruz. Çünkü çok yoğun sağlık sorunları yaşıyoruz. Daha önce de iki kez kanser tedavisi görmüş. Şu anda da tekrar bu hastalığın nüksetme riski oldukça fazla. Zaten endişemiz bundan kaynaklanıyor. Yaklaşık olarak 4,5 aydır tutuklu Murat Çalık ve 6 haftadır da hastane hastane dolaşıyor. Bir sürü tetkikler oluyor, inceleniyor. Bir türlü mahkeme Murat Çalık'ın tutuksuz yargılanmasına karar veremiyor. Şu anda da ailesiyle yaptığımız son görüşmelerde aldığım bilgiler doğrultusunda pazartesi günü yapılan tetkikler var. Kemik iliği biyopsisi yapılmış. Diğer başka analizler, tahliller de yapılmış, tetkikler yapılmış. Bunların Adli Tıp Kurumu'na gönderilmesini bekliyorlar ama bunları beklememek lazım. Nihayetinde bu koşullarda şu anda Murat Çalık devlete emanet. Masumiyet karinesi var. Bir hükümlü değil, bir tutuklu, bir suçtan dolayı suçu sabit olup hüküm giyip ceza almamış. Doğal olarak şu anda devletin emanetinde, umut ediyorum halel getirmez devlet bu emanete.